Sırlarımız, gizleyip sakladıklarımız, ifşa olmasını asla istemeyeceğimiz özel hayatımız. Başkalarının öğrenmesinden korktuğumuz yüzlerce özelimiz vardır elbette hepimizin. Açığa çıkmalarını asla istemeyiz. Gözümüz gibi koruruz onları. Öğrenilmesi hayatımızın en kötü anı haline gelir. Başkalarının bu alana girmesine asla müsaade etmeyiz. Sadece sıradan insanlar değil, devletler, şirketler, hatta aileler bile kendi içlerinde bir takım sırlar barındırırlar. Kısacası sosyal yaşamın devam ettiği her yerde saklanan bir şeyler mutlaka vardır.
Artık sadece depolamayacak, tüm kişisel bilgileri diğer şirketlerle paylaşabilecek.
Eğer buna onay vermeniz durumunda bu bilgileri doğrudan Amerika ile ve Avrupa ile paylaşmış olacaksınız.
Bunun bir siber vatandaki data egemenliği olarak hukuki düzenlemeye tabi tutulması gerektiği de açıktır.
Yabancı uygulamaların kişisel veriler konusundaki çifte standartları, BIP gibi milli anlık mesajlaşma uygulamalarının kullanımı yaygınlaşıyor.
Şu sıralar gündem bu konularla bir hayli meşgul. Sebebi ise sıradan mesajlaşma sistemlerinden biri olan WhatsApp'ın yeni gizlilik sözleşmesi. Bilindiği gibi dünyada her 4 kişiden biri WhatsApp uygulamasını kullanıyor. Teknolojinin en güzel getirilerinden biri olarak gösterilen anlık mesajlaşma uygulaması WhatsApp'ın 2 milyarı aşkın aktif kullanıcısı bulunmakta. Günlük milyonlarca fotoğraf, mesaj ve videonun gönderildiği WhatsApp, kimlik bilgileri, banka hesapları veya özel şifreleri gibi kullanıcılarının kişisel verilerini artık devletlerle paylaşacağını duyurduğunda tüm insanların gündemine oturan bir panik havası oluştu aniden. Kimisi boykot çağrısı yaptı. Kimisi alternatif uygulamalara geçti. İnsanlardaki izlenme ve dinlenme korkusu o kadar muazzam ki ne yapacakları konusunda bir çıkmaza girdiler adeta. Fakat unutulan birisi var. O ki herkesi izliyor, herkesi dinliyor, herkesi görüyor. Herkesin sırrından haberdar, herkesin hatalarını biliyor, herkesin bilgilerine erişiyor. Herkesin konumunu saptayabiliyor. Hatta herkesin unuttuklarını bile hatırlıyor. İnsanların ne yediklerini, ömürleri boyunca kaç kere nefes alıp verdiklerini, kaç kere adım attıklarını, kaç kere göz kırptıklarını, günde kaç çocuğun doğduğunu, kaç kişinin öldüğünü, kaç yaprağın dalından düştüğünü en ince ayrıntısına kadar bilen birisi var. Kainatta ondan gizli kalan hiçbir şey yok. Şu anda da takip etmeye devam ediyor.
Ondan kaçmaksa mümkün değil. Kapalı kapılar ardında olanı da, gözlerden ıraktakini de, yerin binlerce kilometre altındakini de, göğün binlerce kilometre üstündekini de aynı anda izliyor. Yalnız olmanın, tek başına olmanın bir anlamı yok. O, insanlara şah damarından bile daha yakın. Lokman oğluna, yavrucuğum, yaptığın iş bir hardal tanesi ağırlığında bile olsa ve bu bir kayanın içinde veya göklerde yahut yerin derinliklerinde bulunsa, yine de Allah onu senin karşına getirir. Doğrusu Allah en ince işleri görüp bilmektedir ve her şeyden haberdardır. Her insanın mutlaka gizlediği sırları vardır. Maalesef bunların çoğu hatalardan oluşur. Müslümanların da gizliden işledikleri haram eylemleri olabilir. Sonuçta insan doğası gereği hata yapar ve hiçbir insan evladı günahsız değildir. Allah Azze ve Celle dünyayı insanlığın hizmetine sunmuştur. Onlara sayısız nimetler bahşederek sonsuz ikramlarda bulunmuştur. Havayı, suyu, hayvanları, dağları, ağaçları, kısacası dünyadaki her şeyi insanların kullanımına tahsis etmiştir. Bunca nimetleri insanların etrafına donatan bir Rabbin elbette bazı sınırları vardır ve bu sınırların aşılmasını asla istemez. Kulun Rabbine olan en temel borçlarından biri de bu kadar ikram sahibi olan Yüce Allah'a karşı itaatkar olması ve ona isyandan haya etmesidir. Aklımızla Allah'a karşı hayalı olmalıyız. Başkaları ne düşündüğümüzü bilmese de Allah onu bilir. Gözümüzle Allah'a karşı hayalı olmalıyız. Başkaları ne gördüğümüzü bilmese de Allah onu bilir. Kulağımızla Allah'a karşı hayalı olmalıyız. Başkaları ne dinlediğimizi bilmese de Allah onu bilir. Dilimizle Allah'a karşı hayalı olmalıyız. Başkaları gizli konuşmalarımızı bilmese de Allah onu bilir. Hataların açığa çıkıp insanlar tarafından öğrenilmesine haya ediliyorsa, Allah haya edilmeye en layık olan değil midir? Başkaları o hataları bilmese de Allah onları bilir. Gözlerin dehşetle açılacağı, bebeklerin saçlarının ağaracağı, ölülerin mezarlarından fırlayacağı, dağların parçalanacağı ve sırların teker teker açığa çıkacağı o günün gelmesi ise yakındır.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد.